Şimdi evin konstrüksiyonu bitti. Sıra neyde? Sıra çatıyı yapmaya geldi. Çatıyı yaparken de tabii dünya üzerindeki bütün ahşap evcilerin ve inşaat ustalarının belli teknikleri var. Bizim yıllardır uyguladığımız çatı konstrüksiyonunda belli kriterler var, belli standartlar var. Bunlardan bir tanesi de çatı merteklerinin saçaklara ve taşıyıcı duvarlara montajı. Türkiye'de de çok yapılan bir hata vardır. Çatı merteklerinin montajını yapılırken genellikle bağlantılar doğru yapılmaz. Çelik bağlantı kullanılmaz. Gerekli yerde gerekli ölçülerde çatı mertekleri kullanılmaz. Herkes çok zeki olduğu için bir biz aptalız. Çatı merteklerinde bir kere bizim kullandığımız kesitler hiçbir zaman 14,5'un altına düşmez. Bu tabii ki statik hesaba göre mahyadan saçak duvarına veya işte saçak kirişine bindiği mesafeye göre değişir. Buradaki mesafemiz bizim yaklaşık toplamda 6,80. Solid ağaç kullanıyoruz. Solid ağaç dediğimizde budur arkadaşlar. Lamine olmayan kereste yani. Timber dediğimiz kereste. Tek ağaçtır. Tek ağaçlara yani böyle lamine olmayan, yapıştırma olmayan tek ağaçlara solid, masif ağaç diyoruz. Merteklerimizi de burada masif kullanıyoruz ama tabii ki hem alt saçaktaki duvarda hem ortada destek kirişleri hem yukarıdakilerin hepsi lamine. Yani ana taşıyıcılar genelde lamine olur ama çatı mertekleri genelde solid malzeme olur. Şimdi çatı merteklerinde şu bir 5-10, genelde işte 5-10 falan da kullanırlar ama biz hiç kullandığımız proje hatırlamıyorum. Şimdi bu bizim saçağımız olsun ve taşıyıcı, alt taşıyıcı duvarımız olsun. Yani şu duvarı yerde gösterdiğimi düşünün. Şimdi bu da bizim çatı merteğimiz. Böyle atmalarımızı atacağız, çatı merteklerini koyacağız. Genelde yapılan hata şudur. Bu böyle konur. Vida yaparsa iyi. Bir de buradan çivi çakar. Bir de buradan çivi çakar. Olayı bitirir. Bu çok çok yanlış bana göre bir uygulamadır. Ne yapmamız lazım? Peki ne yapmamız lazım? Bir, 5-10'dan çatı merteği olmaz arkadaşlar. Bunun en az 14,5 olması lazım. Biz bu projede 19,5 yani 195 milim çatı merteği kullanıyoruz. Ne yapıyoruz? Biz gerizekalıyız ya, şeyiz ya biz. Salağız ya. Fazla işçilik yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi bunu böyle oturtturuyoruz. Yani bunu böyle yapıp da buradan çivi veya vida yapmak yerine bunu güzelce buradan gönyesinde çiziyoruz. Hangi derecedeyse projede yeri bellidir. Lap diye oturtuyoruz. Burası saçak bölümü, yani dışarıya gelen bölüm. Burası da merteğin devam ettiği, mahyaya ulaştığı bölüm oluyor. Bunu peki neden yapıyoruz? Şimdi çatı merteğimizi koyduk. Güzelce kestik. Oturtturduk. Gücü nereden aldı? Bastığı taşıyıcıdan aldı. Hemen yanına bir tane de lap diye L demirimizi koyuyoruz. Çelik L demirimizi koyuyoruz. Buradan da ekstradan vidalıyoruz. Artık kaya gibi bir çatı merteğimiz var. Peki bunu neden yapıyoruz? Arkadaşlar çatı, beşik çatı özellikle ne olur? Rüzgar yükü ve kar yükü aldıkça gücü yukarıdan aldığı yükü nereye verir? Aşağıya verir. Aynen şu hareketi yapar arkadaşlar. Şu hareketi yapar. Siz eğer buradaki bağlantıda düzgün bir bağlantı yapmazsanız ve bunu tamamen oturtturmazsanız bu yandaki duvarlara baskı yapar. Yandaki duvarları Allah korusun dışa doğru iter. Ama bunu yaptığınız zaman ise yük böyle değil böyle gider. Yani aşağıya verir yükü. Anlatabiliyor muyum? Yani çünkü bastığı yer, burada bastığı yer, uyguladığı güç sadece şu köşeye de değil, bütün mertek boyunca, bütün taşıyıcı kiriş boyunca dağılır. Onun için de bu hareketi yapar. Onun için bunu uyguluyoruz. Normalde bunu Amerika'da, Avrupa'da böyle yapıp inşaat çivisiyle, yani çivi tabancalarıyla çakıyorlar 3-4 yerinden. O bile yeterli görüyorlar ama biz ekstradan L demirimizi de bağlıyoruz ve sağlam bir çatı merteği elde etmiş oluyoruz. Bunu yapın, uygulayın. Ben abi kertmeyle mertmeyle uğraşamam. Benim çatım o kadar büyük de değil. Buna çok da gerek yok diyen mühendis arkadaşlar veya usta arkadaşlar olabilir. Olabilir, doğrudur. Bu bir hesap işi, kitap işi. Gerek görmeyebilir. Yani ben sadece şunu yaparım ama buraya çivi vida da takmam, L demirle de bunu bağlarım derse bu da bir teknik. Yani Honka'dan da bize gelen bazı evlerin detaylarında böyle bir kertme vesaire yok. Direkt L demirle bunu bağlarsın. Bu gücü sağlarsın arkadaşlar. Biz ekstradan ne yapıyoruz? Bunu da yapıyoruz. Bunu da yapıyoruz. Çifte güç uygulamış oluyoruz. Bu benim yaptığım, benim uyguladığım bir teknik. Bunu sadece ben uygulamıyorum. Dünyada birçok firma, birçok benim gibi ahşap ev ustası, ahşap ev tasarımcısı bu şeyi yapıyor, tekniği yapıyor. Kimisi böyle yapıp L demir bağlıyor. Kimisi sadece bunu yapıyor. L demir bağlamıyor, vidalıyor. Bakın bu da olur. Yani bunu yaptıktan sonra yanlardan güzel vidalarsanız, çiviyle çakarsanız bu da olur. Yani şunu yaptıktan sonra. Benim söylediğim sadece şu yanlış. Bunu koyup da hiçbir L demir yapmadan, hiçbir kerti yapmadan direkt buradan çivi vida taktığınız zaman bunun gücü hiçbir şey yok. Bunun gücü sadece şuradaki vida kadar. Basmıyor çünkü. Gücü almıyor.
Bunu yaptığınızda ise iş başka bir boyuta taşınıyor. Bunu yaparsanız dediğim gibi çivi ve vida da kafi olabilir. Mühendisinize kesinlikle sormanız lazım, çizen mühendise. Ekstradan bunu da yaparsanız artık evladiyelik sapasağlam bir yapı. Biz dediğim gibi ikisini de uyguluyoruz. Bunu siz de uygulayın arkadaşlar.